Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün farklı bir açıdan bir açılım yapmak istiyorum. Her seferinde hep karşı tarafın duygu, düşünceleri ya da bize adımını merak ediyoruz ya. Şimdi de ben aslında beni dinleyen taraf için bu sefer bir açılım yapmak istiyorum. Yani aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyi halen beklemeye devam etmeli misiniz? Yoksa artık siz de yolunuza bakmalı mısınız? Mesela bana özel açılımlarımda da bu çok sorulan bir soru. O yüzden de ben bugün böyle bir açılım yapmak istedim. Hem eril dişil kartlarımı konuşturacağım hem de yine meleklere de soracağız. Ama bugün için karşı taraftan artık haber bekleyen, bu belirsizliğin çözülmesini bekleyen, bir adım bekleyen, bir yeşil ışık görmek isteyen arkadaşlar için bu ilişkiyi hali hazırda beklemeye devam etmeli mi yoksa yoluna bakmalı mı diye bir açılım yapacağım. Bunu soracağım kartlara. Deste seç yapmayacağım arkadaşlar. Deste seç. Bilmiyorum, herkes odaklanamıyor. O yüzden de yine ben kendi bildiğim gibi, her zamanki gibi kolektif adına, ben kendi adıma niyetlenerek bakalım açılım yapacağım. Benim tarot, şimdi bak başlayalım. Tarota aslında ilk başlamama sebep olan Rumi kartlarımla beraber ben aslında bütün kartlarımı karıştırıp hazırlamıştım bakım öncesi. Şimdi arkadaşlar, beni dinleyen taraf özellikle bu dönemde karşı tarafı beklemeli misiniz? Yoksa artık yolunuza devam etmeli misiniz diye kartlara bir soracağım bakalım. Şimdi Rumi'yi keselim beraber, zamansız zamana niyet ediyorum. Tabii ki bu bir genel açılım. Herkese hitap edemeyebilirim arkadaşlar. Size uyan taraflarını alıp kabul edebilirsiniz. Bakalım bugün için bize kartların mesajı ne olacak? Çünkü o kadar özellikle beni dinleyen taraf karşı tarafı beklemekten çok yorgun düştü. Bir dönemdir. Özellikle bu ruh eşi bağlantısı olan ilişkiler için ve arada böyle olumsuz durumlar ve belirsizlikler olanlar için aslında bir dönemdir bu süreç devam ediyor. Tabii ki şimdi illa herkes kavuşmadı diye bir şey yok. Tabii ki bu arada dönenler var, tekrar başlayanlar var, başlayıp tekrar bitirenler var ya da yeni ilişkilere başlayanlar da var bu dönemde devam eden. Özel açılımlarımda da yani mesela daha önce başkası için bakmışımdır, sonra başkasına da dönebiliyor. Yani konular değişebiliyor. Biraz da aslında hep böyle aynı konulara değinmek istemiyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangi alanda bakım yapmamı istiyorsanız genel açılımlar için. Şimdi ilk önce yine soru soralım bakalım kartlara. İki tane soru sormanızı isteyeceğim. Aklınızdaki kişiyi şöyle bir içinizden geçirin. Ona ne sormak istiyorsunuz ya da hani ilahi sisteme de sorabilirsiniz. Tabii ki melek kartları bugün bize ne söyleyecek cevaplarında, olumlu ya da olumsuz ya da süreçle ilgili bakalım ne söyleyecek. Şimdi birinci kartı çektim. Bu da ikinci. Sorun bakalım aklınızdan ne geçiyor bu ilişkiyle ilgili ya da karşınızdaki kişiyle ilgili arkadaşlar. Tamam, bunu ayırdık. Şimdi eril dişil kartlarını da yine şöyle bir hani sadece bir dokunayım sizin önünüzde de görün enerjisel olarak böyle bir değişsin havası.
Eril dişili en son açacağım. Açılımın sonunda konuşturacağım bakalım. Ama bu süreçte artık aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyi sizin beklemeniz gerekiyor mu? Yoksa yolunuza bakmanız gerekiyor mu? Bunu bir soracağım. Kartlara bakalım. Bugün bize kartların mesajı ne olacak arkadaşlar? Şimdi hem kartları açarak hem de biraz bugün astrolojik olarak da bir şeyler söylemek istiyorum. Yani şu an biliyorsunuz belki Satürn, Plüto ve Jüpiter Oğlak Burcu'nda kavuşumda son dönemine giriyor. Aralığa kadar aslında bu devam ediyor ama kavuşum olarak son dönemine giriyor. Bu biraz aslında yine bizim bazı şeyleri bırakmamız ve bazı şeyleri aslında akışa teslim olup artık önümüze bakma kararını da almamızın gerektiğini bildiriyor bize. Yani bu kavuşum çok güzel bir kavuşum aslında, hala da devam etmekte. Şarkıda da diyor ya, bırak hayat bildiği gibi gelsin. Bazı şeyleri bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Hayatınızda yeni şeylerin önünüze çıkması için, yeni gelenleri, yeni gelecekleri kabul etmeniz için. Tabii ki bu illa ilişki anlamında olması şart değil. Hayatınızın her alanında neyi değiştirmek istiyorsanız, neyi böyle kalbinizden bırakmak istiyorsanız teslim olun. Bir kabule geçin. Sonra akışa artık bırakın kendinizin ki önünüze çıkacak şeylere hazırlıklı olun arkadaşlar. Lütfen bir yerde kendinizi enerjisi olarak lütfen sıkıştırmayın. Ben özel açılımlarımı kendi hayatımla da ilgili bazı şeyler söylüyorum. Tecrübelerimle ilgili, yaşadıklarımla ilgili. Hep diyorum ki bazen evet bizim karşımıza neden böyle birileri çıkıyor ya da ne bileyim başka konularla da ilgili neden bu durum böyle oldu, hep beni mi buluyorsun falan diye ben hep böyle zaman zaman isyan ettiğim durumlarım da olmuştur. Ama hep önüme daha iyi şeyler çıkmıştır ve anladım ki artık bir şey olmuyorsa onun gerçekten daha iyisi olacağı için olmuyordur. İlişkiler için de böyle arkadaşlar. Lütfen bir şey olmuyorsa bu olmadığını da kabul edin. Demek ki daha iyisi olacak diye düşünün. Hep olumlu düşünün ki hayatınıza olumlu şeyler çekin. Başlayalım bakalım o zaman. Rumilerden başlayacağım. Rumilerin benim için çok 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 özel bir yanı var. Tarota başlamamın en hani ilk kartlarım diyebilirim. Aslında öteki kartlarım vardı da arkadaşım gönderdikten sonra bu Rumiler benim için çok özel oldu. Başlayalım o zaman bakalım. Aklımızdaki kişiyi biz beklemeli miyiz bu dönemde? Yoksa artık biz de önümüze bakmalı mıyız? Şimdi ben yavaş yavaş açacağım kartları. Beraber okuyarak gideceğiz arkadaşlar. Böyle acelemiz yok. Bugün değişik bir açılım olsun diye niyetlendim. Şimdi biz bakalım bugün ne duymamız gerekiyor kartlardan. Evet. O kadar diyorsunuz ki birlikte yani olmak, tekrar birleşmek için hayallerim, planlarım var ki bu taraftan bir türlü kopamıyorum. Hala buraya bağımlıyım, hala bağlıyım. Yani bu bir aslında gönüllü esaret işlik işi arkadaşlar. Yani siz hala bütünleşmek, birleşmek, yeniden bir yuva kurmak ya da bu ilişkinin tekrar başlaması ya da tamamlanması için hali hazırda kalbiniz hep o taraftan, hep o yönden yana, hep karşı taraftan yana. Çünkü halen bekliyorsunuz ve esaret içinde gibisiniz. Yani bir türlü o zinciri sanki boynunuzdan çıkartamıyorsunuz. Belki mantığınıza uymuyor ama o zinciri de siz boynunuzdan çıkartmıyorsunuz. Yani hala bir bağlılık, bağımlılık devam ediyor ilişkiye ya da karşı tarafa Doğru arkadaşlar. Bakalım. Şimdi peki biz bu dönemde ne yapmamız gerekiyor? Oo, bak bu dönemde ne yapmamız gerekiyor? Bir kere şu kurban bilincinden çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani kartlar aslında çok çok güzel açıldı. Kurban bilincinden bir dışarı, yani bir çıkmanız, bu düşünceden kurtulmanız lazım. Evet, duygusal anlamda canınız yanmış olabilir. İstemediğiniz durumlar karşınıza çıkmış olabilir. Belki karşı tarafla ilgili bu ayrılık süreci sizi çok yıpratmış olabilir. Ama arkadaşlar lütfen bu kurban rolünden bir çıkın. Çünkü olması gerekenler oluyor. Bunu bilin. Bunu bir kere ilahi sisteme bir güvenmek lazım. Tabii ki hepimiz yani insanız. Tabii ki yani kendi egomuza yeniliyoruz, gururumuza yeniliyoruz. Karşı taraf bazen bizim canımızı acıtıyor. Ya da istemeden de olsa konular iki türlü, yani iki taraf için de ilerlemiyor. Herkesin kendi hayatı var, herkesin kendi sorumlulukları var belki. Duygusal anlamda canınız çok yandığı için arkadaşlar kendinizi bu dönemde çok kurban gibi hissediyorsunuz. Ama bakın kart ne diyor bana? İmparatoriçe gibi olmanız lazım. Özellikle beni dinleyen bayan tarafı. Ha, erkekler dinliyorsa o zaman onlar imparator olacak. Yani dediğim dedik, ben istiyorum, ben ne istiyorsam o. İmparatoriçe olmak nedir? Mesela benim de ruh kartım imparatoriçe. Yani mesela doğum tarihinizin hepsini topluyorsunuz arkadaşlar. İşte gün, ay, yıl olarak sizin ruh kartınızı verir. Yani tarot olarak. Ruh kartı da nedir? Hayatınız boyunca olması gereken, yani ruhen olmanız gereken, çıkmanız gereken ve bitirmeniz gereken yolculuğun sonudur. Benim için de mesela benim işte doğum tarihimi topladığımda işte gün, ay, yıl olarak 3 rakamı çıkar. Yani zaten doğum şeyim de 3 oluyor. Doğum rakamım diyeyim, doğum rakamım da 3 oluyor. Bu yüzden de kartım da imparatoriçe, yani ruh kartım imparatoriçe. Benim de yani ölene <laughs> kadar bir imparatoriçe gibi olmam lazım diyeyim. Bu dönemde demek ki kurban rolünden çıkıp şu esaretten kendinizi bir kurtarmanız gerekiyor. Kendi kendinizi istemeden de olsa belki bunun içinde bulunmuşsunuz. Canınız çok yandığı için de bir türlü o taraftan, karşı taraftan belki hırsınızı alamadığınız için de, sinirlendiğiniz için, belki özgüveniniz düşürdüğünüz için de bir türlü imparatoriçe olma yoluna çıkamıyorsunuz. Rumi ne diyor? Kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Bir kere siz bunun bir farkına varmanız gerekiyor. Özellikle beni dinleyen lütfen bayan tarafı. İmparatoriçe enerjisi nedir arkadaşlar? Ben isterim, ben alırım. Ben hep özel açılımlarında da diyorum. Kimse sizi tercih edemez. Siz onu hayatınıza uygun görüyorsanız zaten tercih edeceksiniz. Yani kimse sizi gelip hayatına tercih etmemeli. Siz onu kendinize layık olarak görüyorsanız siz onu tercih edeceksiniz hayatınıza. Yani imparatoriçe olmak biraz böyle hem biraz az kıskanmayı <laughs> gösterir. Kimseye kendinizle kıyaslamamanız gerektiğini, Ve bu dönemde kendinize olan güveninizin hani hiçbir şeyin, hiçbir konunun, karşı tarafın ya da karşı tarafın hayatında bulunan kişilerin ile kimseyi kendinizle kıyaslamamanız gerekiyor. Yani imparatoriçe nasıldır? Çok verimli değil mi? Ayakları üzerinde duran, kendi istediğini bilen bir kadın enerjisidir. Ya da beni dinleyen erkekse bakın bunu kendinize doğru artık alın, kabul edin. Yani siz kendinizi bilirseniz arkadaşlar, kurban rolünden bir kendinizi çıkartırsanız ve bu gönüllü esaret olmaktan bir kendinizi çıkartırsanız bakalım. Evet, anahtar sizin elinizde. Dünya o kadar diyor ki, dünya o kadar olasılıklarla dolu ki hayatta önümüze neler çıkacağı, neler geleceği bilmiyor. Yani siz kendi kendinizin belki kalbinizin kapılarını kilitlediniz. Karşı tarafa kendinizi belki esir ettiniz. Belki mantığınız kabul etmedi ama duygularınız yüzünden bu şekilde biraz canınızın yanmasına izin verdiniz. Karşı tarafa çok fazla verici oldunuz arkadaşlar. Ama bakın, dünya kartı bize aynı zamanda da bir tamamlanma, yine bir birleşmeyi de gösterir. Yine evliliği de gösterebilir arkadaşlar. Aslında bakın, ilişki evliliğe doğru gidiyor olabilirdi. Ya da siz belki karşı taraftan bunu bekliyordunuz ama bunun anahtarı da diyor ki kartlar sizde. Yani bu sürecin buraya doğru gitmesinin aslında anahtarı bakın sizde. Demek ki kurban rolünden bir kere çıkmanız gerekiyor. Nasıl davranmanız gerekiyor dedik kartlara. Artık gitmeli miyiz, kalmalı mıyız diye soruyoruz. Bir kere karşı tarafa esirlikten vazgeçiyoruz. Sadece onun istekleri değil, biz ne düşünüyoruz bu konuda? Biz mantığımızla kalbimiz ikisi bir arada mı çalışıyor? Bir kere bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Yani aynı zamanda seviyor muyuz bu kişiyi? Sadece hırslandık mı? Çünkü bir şey de elde edemeyince insan hırslanıyor. Bu sefer de karşı tarafı sevdiğimizi zannediyoruz ya da içimize atıp büyütüyoruz. Aslında belki olmayan bir şeyi de daha fazla büyütüyoruz arkadaşlar. Diyor ki kalbinizin yani anahtarı sizde. Bu aslında bütün bu ilişkinin de devamını getirmek sizin elinizde. Çünkü siz kurbansınız. Bu kurban rolünden bir çıkın arkadaşlar. İmparatoriçe olmanız gerekiyor. Yani ben isterim, ben alırım, ben seni hayatıma tercih ederim. Onların bütün etrafındaki kişilerin durumları, hiç kimseyi kendinizle bir kere kıyaslamadığınız bir zaman dilimine giriyorsunuz o zaman arkadaşlar. Eğer karşınızdaki kişiyle tekrar paylaşım içine girmek, birleşmek, bütünleşmek istiyorsanız. Tamam, imparatoriçe olduk diyelim. Bu gönül esaretlikten çıktık. Tamam, biz bu ilişkiye artık yön vermeye başladık diyelim. Peki, yani gerçekten ben bu kişiyi beklemeli miyim? Evet, şu an bir sessizlikte muhtemelen iki tarafta birbirine böyle bir hırslandığı, bir gurur yaptığı, ego yaptığı bir zaman geçiriyor. Çok belli. Yani siz ona yazmıyorsunuz, o da size yazmıyor muhtemelen. Karşılıklı bir atışma söz konusu ve aranızda da böyle silah gibi konuşmuş olabilirsiniz sözcüklerinizi. Çok net bir şekilde Ya bir mesajla bitirdiniz ya o bitirdi bu ilişkiyi. Çok net olarak birbirinize böyle bir hani ya böyledir ya böyledir. Yani ya siyah ya beyaz dediniz. Belki de o size dedi. Yani ya böyle ya böyle. Genelde de mesela hani ilişki devamlı içinde hep özel açılımlarımda da yani artık hep bitirelim mi başlayalım mı diye ben hep aranıyorum. Mesela işte Özlem Hanım artık bu konuda ne yapmam lazım diye. Bugün ondan da böyle bir beni mesela özel açılım benden alamayan arkadaşlar için de aslında bunu bu açılımı yapmak istiyorum. Arkadaşlar birbirinize muhtemelen sözcükleri silah gibi kullanmışsınız. Birden böyle bir şeyle çok net bir şekilde ya ona bir yaptırım uygulamaya çalıştınız. Çok net şekilde kestiniz artık netleşme sağlamak için, bu belirsizliğin önüne geçmek için. Ya da o sizi çok net bir şekilde arkasını dönmüş olabilir. Birden böyle bir sessizliğe gömülmüş olabilir. Siz hiç beklemediğiniz bir zamanda da gelişmiş olabilir bu. Ama karşılıklı olarak egolar biraz böyle çatışmış. Bu yüzden de problem daha da hala da devam ediyor. Siz ama bakalım bu dönemde peki ne yapmamız gerekiyor bizim? Bir ondan bir ondan çektim. O zaman şöyle koyalım bunun üstüne. Siz diyorsunuz ki ama ondan bir adım gelse ben zaten eriyeceğim. Yani ben zaten hani kabul edeceğim, affedeceğim. Al sen imparatoriçesin diyor. O da ben de imparatorum <laughs> zaten diyor. Arkadaşlar aslında zaten karşınızdaki kişi birbirinizin ruh eşisiniz. Yani o imparatorsa sen de imparatoriçesin ya da <laughs> siz imparatorsanız karşı taraf zaten imparatoriçe. O yüzden de egolarınızın çatıştığı, senin dediğin olacak, benim dediğim olacak diye böyle inatlaştığınız da bir ilişki olabilir aynı zamanda ama siz diyorsunuz ki karşı taraftan bir adım gelse ben zaten bırakacağım kendimi, zaten eriyeceğim diye ama karşı tarafın bu zamana bırakması artık beni diyorsunuz yordu. Yani o yüzden de ben artık bunun netleşmesi için arkamı döndüm. Peki zamanı bırakmış büyük ihtimal eril taraf zamanı bırakmış görülüyor arkadaşlar şimdi. Ama size diyorsunuz benim kafamda çok karışık hayal, yani bir hayal dünyasında mı yaşadım acaba, gördüklerim ya da duyduklarım, yaşadıklarım acaba gerçekte değil miydi? Ben kendi kafamda mı kurdum deyip böyle kendi kendinizi de böyle arafta bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an içinde bulunduğunuz durum biraz böyle. Hani geri dönse evet onu kabul edeceksiniz ama bu dönüş için siz adım atmak istemiyorsunuz. Beni dinleyen taraf adım atmak istemiyor. Hep adım şu an karşı taraftan gelmesini bekliyorsunuz. Çünkü ama arkadaşlar bu ilişki için hep bir çatışma, hep bir muhtemelen ego ve güç savaşı var. Yani sen yazdın, ben yazdım. İşte adımı sen attın, ben özür diledim, sen özür diledin gibi. Böyle bir çatışma söz konusu. Peki şimdi zamanına bırakmış demek ki karşı taraf. Şu aralar bir aramızda da olumsuz bir sözlü diyalog da geçmiş olabilir. Ya da böyle karşılıklı belki yüz yüze gelmeden mesajla da bitmiş olabilir bu ilişki beni dinleyen taraf için. Şimdi peki biz artık bitirmeli miyiz bu ilişkiyi yoksa devam etmeli miyiz?
Ay, o kadar da büyük boşluktasınız ki arkadaşlar. Karşı taraf size adım atmıyor olabilir şu aralar, bekletiyor olabilir sizi ama inanılmaz da bir kalbinizde boşluk içerisindesiniz. Hem zihinsel olarak hem kalpsel olarak hep oradan gelecek net pozitif bir adım bekliyorsunuz. Ne kadar beklemiyorum diyorsanız da bekliyorsunuz arkadaşlar. Ay bunu da okumak istiyorum aslında. Beklemeli miyim? Dedi ki asaların süvarisi çıkmış. Elif, kızımın adı da Elif, onu da söyleyeyim. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir. Yani bence arkadaşlar bu ilişkide demek ki o zaman bu bir işaret olması lazım. Evet, çok büyük bir boşluk içerisindesiniz ama bu kart da bana diyor ki yani siz arzu edin, zaten o yerine gelecek. Çoktan aslında belki gelmek için ilahi sistem devreye girdi ama sizin daha önünüze belki bir şeyler çıkmamış görünüyor olabilir. Kılıçların padişahı çıkmış. Demek ki ne diyor burada da? Şimdi şad olsun, yüreğinin açması yakındır. Demek ki arkadaşlar artık bu konu açılıyor. Bu konu artık keskinleşmeye, burada bakın kılıç aslında kılıçların padişahı diyor da normal tarot destesi için de kılıç kralıdır bu. Yani bir hava burcu kartı. Siz ya da karşı taraf hava burcu olabilirsiniz. İşte hava burcu ne? İkizler, terazi ya da kova burcu. Kılıçların kralı da burada aslında yani konu artık aydınlanmaya ya da netleşmeye başlayacak arkadaşlar. Çünkü bu taraftan bakın diyor ki arzuların kutsanmaya ve yerine gelecek. Çünkü sen onu zaten artık istedin ya. Ama duaların hep arkadaşlar unutmayın bir zamanı vardır. Hep dualar ya o zamana denk gelirse olur. Yani siz şimdi dua edersiniz, edersiniz olmuyor zannedersiniz ya da hepimiz böyleyizdir. Bir şey çok isteriz, çok isteriz olmuyordur. Ama birden hayat böyle çok farklı bir akış sağlar size. Nasıl olduğunu siz de aslında anlamazsınız. Bir şekilde arkadaşlar karşı taraftan beklediğiniz o adım gelecek. Çünkü burada diyor ki kart, bu arzunuz artık kutsandığı yerine gelecek. Ve burada da diyor ki yine bir netleşme, yine bir böyle netleşerek bir şeyler. Kılıç nedir? Netleşmedir arkadaşlar. Bir yüzleşme, bir belirsizliğin ortadan kalkmasıdır. Aynı zamanda evet bir hava burcu erkeği gösterir ama yine de hani bunu illaki bir burca yormayalım. Anlam olarak da geniş olarak bakıyoruz çünkü hani genel olarak baktığım için de bu şekilde. Demek ki biz duamızı ettik arkadaşlar. Bu duanın olması, kabul olması için an ve an kalmış. Bunda bir belirsizlik artık yakınmış ki bu netleşmeye başlayacak diyor kartlar. Ay siz de İşte sen diyorsun kılıç kralıysan ben de arkadaş, yani ben de asaların <laughs> sultanı. Yani diğer kartlarda arkadaşlar değnek kraliçesi. Yani bu da nasıl bir ateş burcu kartıdır. Ateş burcu kadını diyelim. İşte ateş burcu ne? Koç, aslan ve yay arkadaşlar. Yani bir taraf hava burcu, bir taraf ateş burcu olabilir. Ya da yükselenleriniz natal haritada herhangi bir böyle birinizden biri bu şekilde bir burçtan biri olabilir diyelim.
Bu yüzden de işte mesela o size çok sivri konuşuyor ya da böyle gergin net konuşuyor olabilir. Siz de ona bu konuşmasına karşılık egolu konuşmuş olabilirsiniz. Belki problem de o yüzden çıktı. Ha sen diyorsun ki belirsizlik, bu belirsizliği çöz ama ben gene bir ego yapacağım. Siz diyorsunuz ki yani sen bana adımla gelsen bile ben bir ego yapacağım yani o çünkü ben senden bir hırsımı alacağım diyorsunuz benim <laughs> dinleyen taraf özellikle. Demek ki ne arkadaşlar, bugünkü açılımın konusu da belli oldu. Karşı taraftan beklediğiniz o adım aslında ettiğiniz dualar kabul olma yoluna doğru girmiş. Demek ki beklemeniz gerekiyor. Demek ki beklemeniz doğru bu açılım için. Umarım beni buna ihtiyacı olanlar bugün dinler, izler ve bu videonun karşısına çıkar diyeyim. Çünkü arkadaşlar geçmişte size belki bazı konular hayatıyla ilgili bazı yalanları ya da böyle üstü kapalı anlatmış konuları olabilir. Karşı tarafın bununla ilgili bir yüzleşme, bir netleşme gerçekleşecek. Ama bu dualar kabul olacak diyor. Demek ki beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve beklerseniz ne olacak? Ay kart çok güzel kendini açtı. Sıfırdan bir şeyler başlayacak arkadaşlar. Joker kartı aynı zamanda burada da aptal kartıdır. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Yani burada saf, temiz, yeni bir başlangıç. Aslında biraz dışarıdan da böyle her şey umursamaz gibi de görüyor olabilirsiniz. Belki insanlara ya da karşı tarafta size bu şekilde davranıyor olabilir. Ama içten içe arkadaşlar o da böyle bir zamana bırakmış bir şeyleri, çünkü hayatla ilgili bir şeyleri kurtarmaya ya da kotarmaya çalışıyor diyeyim. Ama her şeye rağmen arkadaşlar bu dualarınızın kabul olacağını inşallah gösterir kartlar. Bugün Rumi kartları çok aslında kendi kendini açtı ve birbirinizi aslında bu ilişkinizi korumanız, kollamanız gereken bir süreç. Demek ki beni dinleyen taraf beklemeli miyim sorusuna bugün beklemelisiniz çıktı. Umarım sizin için doğru bir karar olur bu. Aptal kartı da sıfırdan yeniden bir şeylere başlamaktır aslında. Yeniden hiçbir şey olmamış gibi yeniden her şeyi sıfırdan alarak, yani geçmişe bir sünger çekip yeniden her şeyi bir şeyleri başlatmak için ve bu başlangıcı da artık korumanız gereken bir süreç başlayacak arkadaşlar demek ki. Yani karşı taraf, beni dinleyen taraf, karşı taraftan bir haber, umut varsa, bekliyorsa dualarınızın kabul olması için arkadaşlar çok uygun bir zaman dilimi, demek ki beklemelisiniz hala da. Yani astrolojik olarak dedim ya, işte Satürn, Plüto ve Jüpiter'in Oğlak Burcu'nda bu kavuşumu işte aralığa kadar devam ediyor ve artık biten bitiyor, başlayan başlayacak. Bu enerjide de akışta kalmak çok önemli, teslimiyete geçmek çok önemli. Yani inatla bir şeyleri bırakmıyorsunuz. Bazen özellikle ilişkilerde bu çok oluyor. Özellikle beni arayanlarda da yani hep bu var. Bir türlü hani önüne bakamıyor. Çünkü hep geçmişteki o can acısını unutamıyor diyeyim. Ama bugün için açılımda arkadaşlar beklemelisiniz çıktı. Kartların ana mesajı, ana teması bu. Peki şimdi eril dişilleri de konuşturacağım. Aynı zamanda da yine bu soru cevap kartlarına gelelim. Bakalım ilk sorunuzu sorun. Videonun başında söylemiştim. İlk sorunuzu sorun bakalım ne çıkacak buradaki cevap.
İnanırsan olacak diyor. Ay, çok güzel. Demek ki beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Beklerseniz karşı taraftan o haber gelecek ya da karşı tarafla gelecekle ilgili bir beklentiniz varsa evet o gerçekleşecek. Siz yeter ki inanmaya devam edin diyor. Kartın mesajı göstereyim mi buradan? If you believe yazıyor. İkincisinde de arkadaşlar bakalım. Evet, bunun için, yani bu ikinci soru için de arkadaşlar aslında cevapları siz biliyorsunuz. Biraz sadece kendi içinize çekilmeniz ya da meditasyon yapmanız, biraz düşünmeniz lazım. Bunu aslında siz cevabın içinden biliyorsunuz zaten diyor. Yani beni dinleyen taraf bazen de diyorum ki evet beklemek istiyor çünkü bekleyeceğinde geleceğini biliyor karşı tarafın. Çünkü ben şimdi sonuçta dışarıdan bir gözüm, evet objektif olarak bakıyorum tabii ki açılımlarda. Hem tarot bakıyorum hem de ilişki danışmanlığı da yapıyorum. Yani bu süreçte nasıl ilerlemeniz gerektiğini, yani sizin nasıl bir adımla gitmeniz karşı tarafa gerektiğini arkadaşlar. Ama bu kartların cevabı da inanırsan olacak diyor. Aslında cevapları sen biliyorsun zaten diyor arkadaşlar. Mesajı kartların bugünkü. Şimdi peki eril dişil. Eril dişilden de ne diyelim? İki tane kart çekelim. Eril bize peki ne söylemek istiyorsun? Kart kendini attı. Ay güzel bir şey söyle mümkünse. Seni sosyal medyada engellemem, sana kötü sözler söylemem, sana kötü davranmam, seni sevmediğim anlamına gelmez ki diyor. Demek ki arkadaşlar bu kişiyle şu an aranızda bir engelli durumlar söz konusu olabilir. Biraz birbirinize gıcıklanmış, böyle sinirlenmiş, öfkelenmiş olabilirsiniz. Ama diyor ki bu seni sevmediğim anlamına gelmez. Belki size başka bir yüzünü göstermek istiyordur. Belki de size bir ders vermek istiyordur arkadaşlar bu konuda. Ama bu problemler bu açılım için bence yine çözüme oluşacak. Olumlu anlamda çözüme oluşacağını düşünüyorum. Bakalım ikinci mesajı da. Sen benim çocukluğum, sen benim gençliğim, sen benim tertemiz yanım ve masumiyetimsin. Demek ki arkadaşlar aslında birbirinize paylaşımlarınız çok çok farklı ve siz bunu zaten hissediyorsunuz. O yüzden de belki bekliyorsunuzdur zaten bir süredir. Beklemeye devam edin. Çünkü çok güzel çıktı. Bugün kartlar böyle çıktı. Bununla da bitireyim. Bakalım şimdi bir de dişil. Sen ne diyorsun? Beni dinleyen taraf ne desin? Sen ne diyorsun karşı tarafa? Suya baktığımda nasıl kendi yansımamı görüyorsam sana baktığımda da kendi ruhumun yansımasını <laughs> görüyorum. Çok güzel bir kart. Yani aslında demek ki arkadaşlar hisleriniz aynı da belki davranışlarınız ya da hayatınızda içinde bulunduğunuz durumlarla ilgili belki böyle bir olması gerekenler oluyordur. Zaten olması gereken olacak arkadaşlar. O yüzden de lütfen bu dönemde hayatınızın yine tabii ki akışına devam edin ama bekleyin diyor <laughs> bugün kartlar. Çok güzel çıktı. Geçmişte olup bitenleri için ben de üzgünüm ama elimde değildi hiçbir şey. Yani demek ki bir restleşme ya da bir inatlaşma durumu da olabilir aranızda. Ama siz de üzgünsünüz. Demek karşı tarafta Hali hazırda size gelmeyi devam etmeyi düşünüyor. O zaman bekleyin arkadaşlar. Kişi demek ki doğru kişi sizin için. Umarım da böyle olur. Bugünkü mesaj kartları mesajı bunlar olacak arkadaşlar. Alıp kabul ediyorum bütün olumluları. Umarım bu dönemde beklemek isteyenler bakalım hayırlısıyla beklesinler de inşallah dualarınızın en kısa zamanda karşılığını, kabulünü görürsünüz arkadaşlar. Lütfen bana yorumlara yazmanızı istiyorum. Bakalım ilişkiniz ne durumda, nasıl gidiyor? Bana sormak istediklerinizi yine yorumlarda yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.